Adım Adım Yemek kanalına hoş geldiniz. Sizlere 7 adımda tarhana nasıl yapılır onu göstereceğim. 1 yemek kaşığı tereyağını tencerenin içine koyuyorum. 1 dakika kadar eridikten sonra kısık ateşte 1 çay bardağı kadar sıvı yağı tencerenin içine döküyorum. 1 diş sarımsağı ezerek orta ateşte yanan yağın içerisine boşaltıyorum. 30 saniye kadar yağın içinde kavuruyorum. Üçüncü adım, 1 yemek kaşığı biber salçasını tencerenin içine boşaltıyorum. Daha sonra yağda kavuruyorum. Yaklaşık 1 dakika boyunca. Dördüncü adım, 1 tatlı kaşığı naneyi tencerenin içine döküyorum ve karıştırıyorum. Beşinci adım, biber salçasını yağda 1 dakika kavurduktan sonra tencerenin içine 5 yemek kaşığı tarhanamı döküyorum. Tarhanamı da tencerenin içindeki malzemelerle 1 dakika boyunca kavuruyorum. Altıncı adım, 5 yemek kaşığı tarhanaya 3 bardak normal sıcaklıkta su ilave edip tarhananın topaklanmaması için karıştırıyorum. Daha sonra 3 bardak sıcak su döküyorum ve altı kaynayıncaya kadar karıştırmaya devam ediyorum. Yedinci adım, altı kaynadıktan sonra bir tatlı kaşığı tuz ilave ederek 4 dakika daha orta ateşte çorbamı pişirmeye devam ediyorum. Son olarak pişen çorbamı servis için kaseye alıyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.